Dengesizlikleriyle, patavatsızlıklarıyla bilinen İkizler burçları, bilin bakalım ayrıldıktan sonra hangi şarkıyı dinliyor?
Uykular haram oldu, gençliğim bak talanda oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Geceler, geceler, yıktı geceler. Geceler, geceler, zalim geceler. Umudum gecem, gecemle gündüz oldu oldu.
Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar.
Olan olmuş zaten. O sen olsan bari ya.
Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma, elimde bir düşlerim var.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin? Vay delikanlı gönlüm.